Arkadaşlar şimdi mal bir oyuncağımı aldım. Şila arkadaşı Pepe'dir. Kendisi birazcık maldır. Eli kolu hareketlidir. Birazcık da keldir. Bir tane saç teli vardı. O da beyazlamıştı. Onu da kestim. Bakın tam da burada. Kökü orada kalmış ama uzamıyor. Yok buradan kurtçuk girmişti beynine. Artık kurt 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 diye konuşuyor. Bu da saç teli. Bunu koparmak istemiyorum. Bakın saç teli. Arkadaşlar çaktırmayın ama Şila buradan dikiş yaptırdı. Kafası yarılmıştı. Bu da ipi. Ama Şila bunu saç teli sanıyor. Neyse. Şuradan da kurtçuk girdi. Çıkmıyor. Bu gerçek. Arkadaşlar gerçekten kurt girdi buraya. Çıkmıyor. Şaka yaptım lan. Ama Şila'nın beyninde kurt var artık. Değil mi Şila? Oraya dokunmak istemiyorsun. Ha bir de beyninin içine diş soktu Şila. Nasıl becerdi <laughs> bilmiyoruz. Bakın bir tane hiç dişi yok Şila'nın artık. Göz bebeğini de kopardı. Aslında burada soyuk var arkadaşlar. Bu ten rengi Şila'nın. <laughs> Göz bebeği değil bu. Buradan oyuncak göz yaptılar. Bakın Şila acıyor mu? Mal. Bakın gördünüz mü? <laughs> Mal diyor kendisi mal olduğu için. Bakın gözü. Gözüne bakın. Bu ten rengi. Bunlar da siyah yer. Buradan kalma şeyler. Buraya dikiş yaptılar. Fondöten sürdüler, öyle oldu. Aslında bu Şila'nın makyajlı hali arkadaşlar. Şila'nın gerçek hali yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Mal Şila'nın tanıtımı bu kadardı. Bay bay. Bu arada Şila'nın saçları mor. Çünkü bu Mal Şila. <laughs> Aslında saçına da fondöten uyguladık ama saçının rengi yeşil olduğu için işe yaramadı arkadaşlar. <laughs> Saçı mor oldu artık. Artık mor elbiseler giyiyor Şila. Neyse. Bir de elde de makyaj yaptık. Yoksa Şila'nın da böyle el çizgileri var, parmakları var. Ama fondöten sürdüğümüz için artık yok. <laughs> <laughs> Sonra da ellerine fondöten sürdüğümüzde anladık Şila'nın makyajı alerjisi olduğunu. Artık Şila kel kafalı. <laughs> Şuradan da kurt girdi. Arkadaşlar. Şuradan da bir saç teli var. Başka saçı yok arkadaşlar Şila'nın. Ama çaktırmayın. Burası Şila'nın dikiçe kafası yarılmıştı. Sonra gittiler buradan diktiler. Bu da oradan kalma ip. Ama Şila onu saç teli sanıyor. <laughs> Mal olduğu için. <laughs> Evet arkadaşlar, Mal Şila'nın birinci partı bu kadardı. Lan ben görmüyormuşum lan, ben körmüşüm. Yüzüme fondöten sürmüşler. Ceylin. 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 <laughs> Zor.